Esnaf eşim, bak benim durumum iyi. Ben iyi kötü evime her şeyi alabiliyorum. Ama ben istiyorum ki komşum da alsın, arkadaşım da alsın çocuğuna. Yani benim almamla e, bir şey olmuyor. Bir kişinin tok olmasıyla insanlar e, bir yere gelmez. Ben iyi kötü
Sizce nasıl?
Biraz önce sana C H P'yi kötülen arkadaş benim mekanıma gelip de sadece kuru ekmek yiyen bir adam. Ve şu anda son dört beş ayda da dükkana da gelmiyor. Onu bile alamayacak hale geldi.
Az önce burada C H P'ye atıp tutan adam.
Evet, evet, evet. İyi tanıyorum, müşterimdir.
Kuru ekmek yiyor.
Evet, kuru yağlı ekmek yiyor. on liralık ekmek yiyor ve hala bu düzeni savunuyor. Ben pes diyorum. Yazık. Allah yardım etsin bu insanlara. Oy verenlere yardım etsin, bize değil.
Oy verenlere yardım etsin ve şu an mesela Suriyeliler benim e, komşum mahallemizde oturuyor. Benim e, ko- kendi komşum Türk. Çocuğunu sabah ne rezilliklerle okula götürüyor. Ama Suriyeli ço- e, çocukları geliyor sabah serviste üç tane çocuğunu alıyor götürüyor. Akşam servis getirip kapısına bırakıyor.
Din kardeşi.
Neden benim bunun e, e, kendi vatandaşım faydalanmıyor?
Din kardeşimiz diyorlar.
Ya tamam, din kardeşimiz
Kendi ülkesine sahip çıksın. Benim neden
memleketine, kendi memleketine sahip çıksın. Kendi memleketine
Benim benim ülkemden benim ülkemde ne bedel ödemiş? Ne bedel ödemiş de benim ülkeme sahip çıkıyor, benim kimliğimi taşıyor.
Önce gitsin kendi memleketine sahip çıksın. Başka bir şey istemiyorum.
E valla zaten durum çok kötü.
Durum neden kötü? Durum kimsenin suçu değil. Durum insanların suçu. Diyorlar kiralar pahalı. Bizim insanlarda hata var.
Kiraları
Tayyip Erdoğan böyle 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 yaptı.
Kiraları pahalandıran e, insanlar mı?
Evet, insanlar. Market sahipleri.
Market sahibi.
Evet, mal sahipleri, mülk sahipleri. Vallahi hepsi de o. Kimse kimseyi suçlamasın. Herkes bahane üretiyor.
Peki dur düzelir mi?
Zam yapıyor. Aa görüyor musun bak bu ona dedi ki zamlansın. Ya adam da suçu yok.
Erdoğan'ın suçu yok.
Erdoğan'ın suçu yok. Ben gözümü açtım açalı ben Erdoğan'a oy veriyorum ve sonuna kadar da onu destekliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abi seçim sonrası Seçim sonrası ekonomik durum nasıl?
Vallahi seçim sonrası bilmiyoruz yani şu anda ama yani Tayyip Erdoğan'ın hiçbir bunda suçu yoktur.
Bu ülkenin yüzde yetmişi koyun sürüsü, yüzde yetmişi de AK Partilidir.
Sizce nasıl olur seçimden sonra?
Vallahi şimdi bilmiyoruz yani ne olacağını.
Bu ülke ekonomi anlamda Arjantin'e dönecektir.
Arjantin'e dönecek.
Evet, Arjantin'e dönecektir. Çünkü çünkü satılmayan bir şey kalmamış, bir şeyde bir şey kalmamış. Bütün tamam, Merkez Bankası boşalmış, hazine boşalmış. yüz altmış ton altın bozuldurmuş. İnsanlara dağıtılmış şey olarak, tamam mı? E, herkesin vay haline, herkes elini dizine vuracak ama iş işten geçecek.
San
Berbat. Daha da berbat olacak.
A, pazarlar...
Gitmedik, bu ülke düzelmeyecek, onu söyleyeyim ben. Bu zihniyet gitmedikçe bu ülke bu durumda olacak. Çünkü zihniyet bozuk.
Mutfakta yangın var mı?
Ne demek yangın var mı? Alamıyorsun ki yansın. Alabiliyor musun?
üç liralık ev dokuz on lira oldu. Alabiliyor musun?
Maaşlarınız ona göre arttı diyorlar.
Tabii canım tabii. Onun gibi ayakkabı kutularına doldurduk, eve koyduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayır, o zaten hırsız. Memleketi sattı yedi. Atatürk'ün kurmuş olduğu bütün fabrikaları sattı. Var mı başka bir şey?
Ben vatandaşa soruyorum.
Hırsız, hırsız, hırsızlık zaten almış had safhada gidiyor. Çocuk tecavüzleri zaten yine Erdoğan tarafından oluyor. Kapattırılıyor.
Ha, dosya kapattırılıyor diyor.
Daha. E, dosyaları kapatıyor, üstünü kat, şey yapıyor. Tecavüzcülerin bütün üstünü kapattıran o. Onun partisindeki adamlar. Hep İmam Hatiplerdeki, e, şeylerdeki, e, Kur'an kurslarındaki bütün çocuk tecavüzlerini kim yapıyor? Hep AK Parti'nin adamları.
Mahveder bizi. Zaten mahvetmiş.
Şimdi nasıl?
He?
Şimdi nasıl ekonomi?
İyi değil, çok iyi değil. Çok kötü. Kötü.
Mesela
Mesela emekliyim ben, geçinemiyorum işte. Emekliyim, para yok. Para yok.
yedi bin beş yüz yaptık diyor.
Çay içemiyorum. Çay içemiyorum ben.
Evde iş diyorlar.
E, <laughs> evde parasız mı? <laughs> O da parayla.
İdare edin diyorlar.
İdare ede, edemiyoruz. Nasıl idare edeceğiz ki? Edemiyoruz. Edemiyoruz.
Ölüyoruz zaten. Öleceğiz.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Emeklinin durumu nasıl?
Emeklinin durumunu aç. Dışarıda bir simit alabiliyoruz mu? Yazın bir dondurma yiyebiliyoruz mu?
Yemeyin diyorlar.
Yemeği neden yemeyelim?
Dişinizi sıkın.
Dişimizi zaten sıka sıka ağzımıza diş de kalmadı. Kaldı mı?
Ben size soruyorum.
Kalmadı. Emeklinin durumu kötü. on beşte bize yedi bin beş yüz değil, on beş kendileri geçinsin on beşle. on beş yirmi ile kendileri geçinsin bu dönemde, gelsinler yanımıza. Yani yedi bin beş yüz çok mu para? Ne yapıyor yedi bin beş yüzle?
Ben size soruyorum.
Çok para değil, hiçbir şey yapamıyoruz ki. Oğlum iki yıldır üniversite mezunu boş. Krediyle çeviriyorum.
İş beğenmiyor diyorlar.
Hayır, benim oğlum ne iş olsa gider. İnşaatta bile çalışır iş olsa. Ama yok. İki yıldır evde çocuğumun saçları döküldü.
Çok teşekkür ederim.
Çocuğun psikolojisi bozuldu, evde çıkmıyor. Ya bizim günahımız kimin boynuna? Ben o gençlerin günahını kimin boynuna diyorum. Bu kadar diyorum.
Berbat, berbat. Bu adam olduğu müddetçe bu milletin yüzü gülmez.
Hangi adam?
O AK Parti yönetimi. Değişim olması şart. yirmi yıldır bir insan, ben oğluma yetki vermem. Bu halk nasıl veriyor buna? Bu adama bu yetkiyi, ben ona şaşırıyorum ya.
Neler aldınız?
Vallahi şunlara şu kadarcık şey var, üç yüz lira.
Kuş yemi.
Kuş yemi, zeytin, sucuk, patates. üç yüz lira. Bu halk ne yiyor, ne içiyor? Ona anlam veremedim. Gerçekten bir değişim şart. Bak kızlar intihar ediyor. Üniversiteye giden gençler intihar ediyor. Yani fakat ben e, şuna inanıyorum ki muhalefet de sandıklara sahip çıkamıyor.